Aşkım niye selektör atıyorsun? Bak acemi şoför yazıyor. Belki de görmüyor. Bilmiyor belki de.
Aşkım acemi şoförse yola çıkmaz. Trafiğe kapalı bir yolda arabasını sürsün yani ya. Kaçta gideyim yani? Daha ne kadarla gidebiliriz? Al ikiye çekeyim arabayı. İkiyle gidelim hayatım.
Aşkım yavaş biraz bak. Kadın yaşlı ya. Yapma ya.
Tamam hayatım.
Biraz yavaş git.
Tamam aşkım. Yavaş gidiyorum.
Aşkım amca görmüyor aşkım ya. Yazık ya. Panik yaptırıyorsun bak adama ya.
Aşkım seni milattan önce deve çağına gönderelim. Sen develerle hendek ata ata git buradan, olur mu? Yavaş buna yavaş. Biz nasıl gideceğiz ya bu trafikte?
Aşkım dur dur dur. Araba geliyor aşkım, frene bas.
Bak durduk aşkım. Gitmiyoruz, gördün mü? Durduk. Arkamızdakiler de dursun, bizi beklesin.
Aşkım bak dur, önümüzde araba duruyor. Bak yavaş git. Yavaş.
Ben de otobüse bineceğim. Sen arabayla gel.
Aşkım ama kaçarak uzaklaştı şu anda.